Günaydın, bugün dokuz Haziran Cuma, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalar hafta ortasındaki satışların sonrasında dün toparlandı. Amerika'da beklentilerin üzerinde gelen haftalık işsizlik maaşı başvuruları sonrası Fed'in gelecek haftaki toplantısında faizleri değiştirmeyeceğine ilişkin güçlenen beklentiler, dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki gerileme endeksleri olumlu etkiledi. Amerika endeksleri dün günü yukarıda kapadı, S and P endeksi yüzde sıfır nokta altmış iki, Nasdaq endeksi yüzde bir nokta sıfır iki yükseldi. Avrupa borsalarında yüzde sıfır nokta iki dolayında değer artışları yaşandı. Bu sabah da yurt dışı borsalar genelde olumlu tarafta, endekslerde toparlanma eğilimi sürüyor. Çin'de Mayıs ayı enflasyon rakamları beklenenden daha düşük geldi. Asya borsaları Çin yönetiminin ekonomik büyümeyi desteklemek için teşvikleri artıracağı beklentileri ve Amerika endekslerindeki dünkü yukarı hareketin etkisi ile pozitif açıldı. Avrupa borsalarının güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor, Amerika endeksleri ise güne başlarken vadeli tarafta hafif aşağıda seyrediyor. Global tarafta bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor, piyasalar Fed'in on dört Haziran toplantısına odaklanmış durumda. Ayrıca Fed toplantısı öncesinde gelecek hafta Salı günü Amerika'da açıklanacak Mayıs ayı enflasyon, TÜFE rakamları da önemli olacak. İçeride resmi gazetede yayınlanan kararlara göre T C M B Başkanlığı'na Sayın Gaye Erkan, B D D K Başkanlığı'na Sayın Şahap Kavcıoğlu getirildi. Makro tarafta bugün Nisan ayına ilişkin sanayi üretimi verisi gelecek. Borsa İstanbul tarafında ise yirmi altı Mayıs'tan bu yana etkili olan yükseliş eğilimi ara düzeltmelerle sürüyor. Dün seans içinde beş bin beş yüz doksan üç seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi, gün sonuna doğru etkili olan realizasyon amaçlı satışlarla günü eksi yüzde sıfır nokta on üç değer kaybıyla beş bin beş yüz elli dört seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününde de genelde olumlu tarafta hareket etmesini, endekste yükseliş eğiliminin korunmasını öngörüyoruz. Teknik olarak beş bin iki yüz seviyesinin üzerinde, yükselen hareket içinde endekste hedef olarak Türk lirası bazlı tarihi zirveye denk gelen, endeksin üç Ocak tarihinde gördüğü beş bin yedi yüz dört seviyelerini izlemeye devam ediyoruz. Günlük bazda ara direnç olarak beş bin altı yüz on seviyesi önemli olacak, destek olarak beş bin beş yüz ve beş bin dört yüz otuz seviyeleri takip edilebilir. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Coca-Cola, Datagate Bilgisayar, Kardemir'de, Logo Yazılım, Migros, Oyak Çimento, Özak Gayrimenkul, Şişecam, Türk Hava Yolları, Yataş hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.